Herkese selamlar. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Bu akşam Brezilya'da düzenlenen sıralama seansında, sprint yarışı öncesinde düzenlenen sıralama seansında galip gelen isim, pole pozisyonunu alan isim Lewis Hamilton oldu. Ee, kral bir anlamda geri döndü diyebiliriz onun için. Gerçekten uzun bir zamandır neredeyse pole pozisyonunu almıyordu Lewis ve e, nihayet sonunda Brezilya'da büyük bir farkla hem de büyük bir farka da imza atarak Verstappen'i geçmeyi başardı. Şampiyonluk mücadelesi bir anlamda da kızıştı. Artık e, yarın gerçekleşecek sprint ve pazar günü gerçekleşecek olan yarışla birlikte son dört yarış kaldı iki bin yirmi bir sezonunu tamamlamamıza, sona erdirmemize. Bu son dört yarışta alınabilecek maksimum puanları iki pilotla toplamak isteyecekler, hiç şüphe yok ki, ama şampiyonluk yarışı gerçekten çok çok keyifli geçecek. Şampiyonluk yarışından ziyade üçüncülük yarışı, e, hatta beşincilik, altıncılık yarışı bile, e, çok çok önem arz edecek. Hem pilotlar klasmanında hem de takımlar klasmanında, e, devam eden, süre gelen bir mücadele olacak. E, gerçekten çok güzel sıralama seansı izledik Lewis Hamilton adına. Sezonun, e, başlangıcından beri, yani sıralama seansının başından beri neredeyse aldı ve götürdü. E, Lewis Hamilton çok stabil bir şekilde, çok sade bir şekilde, e, sürüşünü gerçekleştirdi. Tabii, e, motor konusunda kendisine ekstra bir, e, yardım yapıldığını da belirtmek gerekir Lewis Hamilton'ın. Çünkü, e, motor kısmında bir parçayı yine değiştirmek durumunda kaldı Mercedes ve, e, sprint yarışında değil ama sonraki düzenlenecek olan yarışta, pazar günkü yarışta başlamadan bir beş sıra cezası alacak sprint yarıştaki performansına göre, sıralama turlarına göre. E, ama onun dışında her şey bu akşam Lewis Hamilton istediği gibi gitti ve Mercedes'in istediği gibi gitti, e, ve Verstappen'in önünde kalmayı başardılar. Verstappen peki neler yaptı? İşin açıkçası o da elinden gelenin fazlasını ortaya koydu. Elinden geleni belki de, e, daha fazlasını da verebilirdi ama aracı müsaade etmedi diyelim buna. E, her ne kadar Bottas'ı geçmeyi başarsa da Verstappen, Lewis Hamilton'ın bugünkü o her zaman alışkın olduğumuz, o görmeye alıştığımız saf hızını, e, maalesef geçemedi ve ikinci sırada kendisine yer buldu. Üçüncü sırada Valtteri Bottas'ı gördük. E, o da gayet iyi bir tempo çıkarttı ilk iki seansa baktığımızda. Son seansta üçüncü sıraya kadar düştü kendisi ama, e, bir ara Lewis Hamilton'la başa baş bile gidiyordu. Neredeyse birbirlerine yakın turlar bile atıyorlardı. E, Perez dördüncü sırada bitirdi. İşin açıkçası Perez, e, bugün çok hani Bottas'ı da zorlayamadı. Verstappen'i de çok zorlayamadı. Zaten Hamilton şu performansta zaten zorlamasını beklemiyoruz. Bekleyemiyoruz ama, Perez bugün çok zorlamadı, e, ve dördüncü sırada bitirdi. Günün sürpriz isimlerinden bir tanesi Gasly kesinlikle. E, Honda motorlu AlphaTauri ile birlikte hem Ferrari'nin hem de McLaren'in iki pilotunun birden önüne geçmeye başardı. Toplamda dört pilotu bir anlamda ekarte etti, e, Gasly. Gerçekten geçen yarıştan da güzel bir derece elde etmişti, hatırlayacaksınız. dördüncü sırada tamamlamıştı Meksika Grand Prix'sini. Sıralama seansında da bu akşam beşinci sırada yer buldu Gasly. Gerçekten o da büyük işleri imza atıyor, güzel işleri imza atıyor. Umuyoruz, diliyoruz güzel bir araçla onu da önümüzdeki sezonlarda, yine gelecek sezonlarda, e, belki yarış galibiyeti, belki şampiyonluk mücadelesi, belki podyum mücadelesi içerisinde görmeyi umut ediyoruz. Dilerseniz gridin geride kalan kısımlarına bakalım. Gasly'den sonra Ferrari'ler, McLaren'ler ve, e, yanlış hatırlamıyorsam Fernando Alonso geldi. Hemen şöyle ekranımıza geçiş yapabilirsek onu da gösterelim. Evet, yine <laughs> Formula birin kendi sitesinden alıyoruz tabii, e, bu tarz verileri. Daha sağlıklı olması için, güncellemeler olduğu için bu tarz aksaklıklar, ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Lewis Hamilton bir sıfır yedi nokta dokuz yüz otuz dört ile birlikte adeta uçtu bu akşam Brezilya'da ve şu anda pole pozisyonunun sahibi. İkinci sırada Verstappen'i gördük, sıfır nokta dört saniye kadar gerisinde. Bottas yine dediğimiz gibi fena bir iş çıkarmadı, sıfır nokta beş saniye civarında, yani Verstappen'e yakın bir zaman derecesi elde etti. Yine Perez'in de Bottas'a yakın olduğunu görebiliyoruz. Ee, saniyenin yüzdelik dilimleriyle birlikte sıralanmışlar. Belki de daha iyi bir derece atsa, e, Mercedeslerin tamamen stratejisini bölebilirdi. Ama eğer yarınki düzenlenecek olan dediğimiz gibi sprint yarışta, e, eğer sıralama bu şekilde tamamlanırsa bile Lewis Hamilton artı beş sıra bir, e, grid cezası alacağını belirtelim ve bir anlamda da yine, e, kozlar yarış için, pazar günkü yarış için Red Bull'da olacak. Onu da bir kez daha söyleyelim. Pierre Gasly muazzam bir iş çıkarttı. sıfır nokta sekiz saniye kadar geriden gelerek beşinci sırayı aldı. Ferrari'ler bu sezon, e, çok çok yakın gidiyorlar iki pilot da birbirine. E, Mali Selışık da bunu, e, anlatırken sıralama seansında değindi. Çok çok yakın gidiyorlar. Hatta puan farkları bile çok da birbirlerine yakın dedi. Hakikaten öyle. Ferrari pilotları, e, bu sezon Ferrari'den olabildiğince en iyisini çıkartmaya çalışıyorlar. Geçen sezonu hatırlayacaksınız Leclerc'le, e, Vettel birisi Anya'da birisi Konya'da gibi yarışıyordu. Çok çok farklılar. Tabii pilotların araca alışma süreci, durumu çok çok farklı. Onu konuşmuyorum, ondan bahsetmiyorum. Ama bu iki pilotun kimyası sanki Ferrari için tuttu gibi görüyorum ben de. Hani bu sezon olur, önümüzdeki sezon olur. Bu sezon olmaz da önümüzdeki sezon da olacağını çok sanmıyorum gerçi. Ondan sonraki sezon veya üç sezon, dört sezon sonra, e, bu ikili eğer Ferrari kal-, Ferrari'de kalırsa şampiyonluk mücadelesi, e, verebilir. Yarış, e, galibiyeti mücadelesi veya podyum mücadelesi bile verebilirler. Tabii ki Ferrari'nin bunda, e, gelişimi de çok önemli olacak ama iki pilottan da işin açıkçası, e, bir gelecek Ferrari bekliyor ki iki pilot da yola devam ediyor. Görünen o ki de iki pilot da gayet güzel bir şekilde gelecek vaat ediyor. Hem Ferrari için hem de biz, e, Formula bir severler için. McLaren'ler Ferrari'lerin hemen arkasındalar. Çok çok kritik tabii ki de McLaren'in, e, şu andaki konumu da olabildiğince Ferrari'yi bölüp, e, bir an önce geçmek isteyeceklerdir onlar da. Çünkü üçüncülük pilotlar klas, e, takımlar klasmanındaki üçüncülük mücadelesinde de Ferrari'yle bildiğiniz gibi McLaren'in bir mücadelesi var. Norris sekizinci sırada, Ricciardo dokuzuncu sırada kendisine yer buldu. E, sıfır nokta üç saniye içerisinde, hatta sıfır nokta iki saniye içerisinde dört pilotun olduğunu görüyoruz. Bu da Ferrari ile McLaren'in bize gayet yakın olduğunu bir anlamda gösteriyor. Fernando Alonso, o da yine yakın bir derece elde etmiş Ricciardo'ya ama onuncu sırada kendisine yer bulmuş. E, dikkat ettiyseniz hep böyle takımlar arka arkaya denk geliyorlar. Bu kez de Alpine'i arka arkaya gelirken görüyoruz. Ocon on birinci sırada ikinci, e, sıralama seansında veda etmişti. Sebastian Vettel, e, Q üçe kalır mı diye bekledik işin açıkçası ama o da çok fazla, e, çıkartamadı istediğini araçtan ve Q ikide elenmiş oldu. Yine Yuki Tsunoda'nın da, e, AlphaTauri ile birlikte ikinci seansta elendiğini görüyoruz. Kimi Raikkonen ve Antonio Giovinazzi, e, onlar da yine Q ikide elendiler. Alfa Romeo'lar olarak gelecek sezon büyük bir ihtimalle Raikkonen'in yerine zaten Bottas'ın geldiğini biliyoruz. Ancak yine Alfa Romeo'nun gelecek sezonda Giovinazzi için planlarının olmadığını da artık yavaş yavaş tahmin edebiliyoruz. Bugün, e, Twitter'da bir haberde gördüm, yanlış hatırlamıyorsam. E, Çin'in, Alfa Romeo'nun Çin merkezli bir satış, e, firmasında, satış merkezinde, e, Guan Yu Zhou'nun açıklandığı, isminin açıklandığı ve ilk defa bir Çinli pilot önümüzdeki sezon, e, Formula birde yarışacak şeklinde bir açıklamasının olduğunu gördük. Tabii resmi bir açıklama değil, e, ama şöyle bir yarı resmi açıklama diye, diyebiliriz. Alfa Romeo'nun Çin'de satış yaptığı bir, e, satış mağazasında böyle kolay kolay, e, bir bildirim asmak, pankart asmak, bir gönderi yapmak, e, kolay değil. Tabii ki de Çin'in nüfusunu da göz önüne aldığımızda, e, büyük bir beklenti ve heyecan yaratacaktır. Hiç şüphe yok ki Guan Yu Zhou'nun kendi ülkesi adına. E, henüz dediğimiz gibi bir resmi bir açıklama yok ama, e, Giovinazzi'nin yine bugün yapmış olduğu açıklamalarda Alfa Romeo ile sanki önümüzdeki sezon için iplerinin bir anlamda koptuğu gibi algılandı. İşin açıkçası ben de okuduğum zaman ben de öyle algıladım. E, tabii ne kadar doğru okuduk, ne kadar doğru anladık orası da tartışılır ama resmi bir açıklama yok dediğimiz gibi. Lance Stroll Q üçte elenen, e, son isimlerden birisi oldu. Hatta ekrana, e, direksiyonu yumrukladığı bir an geldi. Gerçekten üst üste üç kere arka arkaya Q birde elenen, e, pilot olarak bir bildirim de geçti Formula bir.
Kötü bir şanssızlık gerçekten onun için. Bakalım sprint yarışta veya gerçek yarışta, <laughs> pazar günkü düzenlenecek olan gerçek yarışta bir farklılık yaratabilir. Merakla bekliyor olacağız onun da performansını. Latifi Russell'ı ilk defa geçmeyi başardı. Brezilya Grand Prix'si ile, e, sıralama seansı ile birlikte. Bildiğiniz gibi Russell'ın Latifi'ye karşı ezici bir üstünlüğü vardı sıralama seansında. Hatta Bay Cumartesi lakabını taktı Formula bir severler ona. Ama bugün, e, Cuma ve Bay Cumartesi maalesef bugün istediğini alamadı. Bakalım yarışta nasıl bir denge olacak, tabii ki onu da göreceğiz. Mick Schumacher'le Nikita Mazepin de yine Haas olarak, Haas'lar olarak son sırada yerlerini aldılar ve Q üçte, e, Q birde elenen ilk isimler oldular. Evet, böyleydi sıralama seansımız. E, pilotlar puan durumu veya takımlar puan durumuna şu anda bakmayacağız. Ona büyük bir ihtimalle yarıştan sonra tekrar bakarız, göz atarız. Sıralama seansımızda, e, bu şekilde biz o zaman değerlendirelim, noktalandıralım. Güzel bir sıralama seansı izledik. Lewis Hamilton uzun bir aradan sonra pole pozisyonunu aldığına tekrar şahit olduk. E, yarış içerisinde, sprint yarış içerisinde tabii hızı biraz daha belli olacaktır. Gerçi hız da saklayabilir. E, Lewis Hamilton ve Mercedes'in bu tarz işleri yaptığını, yönettiğini biliyoruz. E, yarın izleyeceğimiz olan yarışta tabii pazar günkü yarışa göre kafamızda bir, e, bilgilendirme olabilir. Kafamıza, e, bir şeyler az çok dank edebilir, düşünebiliriz. Değişik olacak, ilginç olacak. Uzun bir aradan sonra yine sprint yarışıyla birlikte karşılık, e, karşınızda olacak Formula bir sürücüleri, pilotları. Umarım güzel bir, keyifli bir mücadele olur, organizasyon olur. Tabii ki cuma yarınki organizasyon değil, benim aklım pazar günkü organizasyonda. Çünkü esas puanlar, gerçek puanlar, fazla verilecek o olan puanlar orada dağıtılacak. Umut ediyorum yine güzel bir yarış olur. Artık Brezilya Grand Prix'sini de saymazsak son üç yarışımız kaldı. Son üç yarışla da birlikte bakalım Formula birde şampiyonluk adayı, e, kime gidecek? Verstappen arayı açar mı Lewis Hamilton'a karşı, yoksa Lewis Hamilton bu iş daha burada bitmedi der mi? sekizinci şampiyonluğunu da bu sezon kazanıp, e, yeni bir çağa iki bin yirmi ikide bakalım geçebilir miyiz? O zaman bizden bu akşamlık bu kadar. İzlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sosyal medya hesaplarım aşağıda olacak, açıklama kısmında olacak. Takip etmek istiyorsanız bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Sizlerin de bu konu hakkında, bu sıralama seansı hakkında yorum ve görüşlerinizi de yorum kısmına yazarsınız. O konuda da sizlerle sohbet edebiliriz. YouTube kanalından da bizleri takip etmiyorsanız, abone değilseniz abone olmanızı öneririm ve tavsiye ederim. Benden bu akşamlık bu kadar. Ee, artık yarın ve pazar günü yarış sonralarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.